Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Bizim kanalı inceliyor. İşte Mini Hanım bizi buralara getiren insan mı? Uçağa binmemizin sebebi yani.
It's true, baby, let the light shine through.
Yine ben Motul'la birlikte çok güzel işler yapıyoruz. Ondan sonra bu işler kapsamında da bu arkadaşlarla birlikte şimdi MotoGP'ye gidiyoruz. Çok heyecanlı ve mutluyuz.
Heyecanın yüzümden okunuyor mu? <laughs> Bak bak.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Arkadaşlar şimdi ringe geldik. Bugün sıralama turları olacak, ısınma turları olacak. Böyle basın kartımız var. Biz de şaşkınız bu konuda. Medya dediler bize. Böyle Motul getirdiği için bizi bize böyle V I P bilekliği verdiler. Hayatımda ilk defa <laughs> V I P'li bir şeyim oldu. İçeride her takımın standları var. Buradan böyle eşantiyon bir şeyler alabiliyorsunuz. Belki alır birilerine hediye ederiz, bilmiyorum. Buradaki bütün atmosferi size anlatmaya çalışacağız. Hadi gelin başlayalım.
Biraz bağırarak konuşmak zorundayım. Gürültüden dolayı kusura bakmayın ama bu gürültü değil aslında. Bu e, MotoGP motorlarının ısınma turları şu an arkada yapıyorlar. Instagram'dan size aktardık. Şu an e, Kawasaki'nin çadırındayız. Bu Kawasaki'nin çadırında çok önemli iki parça var. Birisi buradaki H iki, birisi de buradaki H iki R diye geçiyor. Bu motor tam bir yaratık yani. Street legal bir motor değil. Yani Türkiye'ye alıp bunu sokakta kullanamıyorsunuz. Tamamen pist için tasarlanmış Bir motor. Bu motoru aslında siz muhtemelen Kenan Sofuoğlu'nun saatte dört yüz kilometreye çıkan videosundan biliyorsunuzdur. Bu o motor. O, karbon fiber olabilecek bütün parçalar karbon fiber. Ve burada <laughs> motorun ön kanatları var. Çok yüksek bir güce sahip olduğu için bu yüksek ivmeyi yakalayabilmek amacıyla ön kanatları e, koymuşlar. Ve bu ön kanatlar sayesinde tek tekere gelmiyor. Tekere daha zor geliyor diyelim. elli üç bin euro verirseniz bu motor sizin olacak, garajınızda duracak ve hafta sonları bir saat kullanmak için İstanbul Park'a götürebileceksiniz. O tarafta gördüğünüz şey bunun kırpılmış ve yapı hale getirilmiş versiyonu olan H iki. Buradan göreceğiniz gibi torku biraz daha düşük, gücü biraz daha düşük. Ee, ön kanatlar artık yerini aynalar ve farlara bırakmış. Ee, bu motor onun yavrusu, dediğim gibi biraz daha eğitilmişi, biraz dayak yemişi. Ee, bu da Kawasaki'nin yarış motorlarından bir tanesi. Yani bu sele, sele değil yani <laughs> resmen. Kılıf çekmişler gibi üzerine. Kawasaki maalesef bu motorun tam speklerini tabii ki bize paylaşmıyor. Yarış motorlarında bu tür şeyler saklı.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Evet arkadaşlar, şimdi de düğün salonumuza geldik. Burada size biraz günde neler oldu onlardan bahsedelim. İşte geldik, birinci günün sonu, zaten arkada sesleri duyuyorsunuz. MotoGP sıralaması bitti. Şu an Moto iki var.
Moto iki var. Şu an Moto iki var.
Biraz yağmur yağdı, ıslandık. Ama şimdi güneş açtı. Böyle paçalardan sular aktı. Doğacan ilk tekerini yaptı.
Ducati Monster'la ilk tekerimi yaptım. Bayağı kolay oldu. Arkadan güvenlikli bağlamışlardı falan, kafaya geçiremiyordum. Gönül rahatlığıyla debriyajı aldım gitti. Adeta motor benim, benim değilmiş gibi. İlk başta geldik, Motul çadırına girdik.
E, orada bir sabah bir herkesle konuşmak, günaydın, günaydın, iş, sıralama turları bitti çünkü. Şu an arkada soğuma turu atıyorlar. MotoGP'nin sıralama turlarında Marc Marquez e, en hızlı tur süresini yaparak pole pozisyonunu aldı yarın için. Bizim birkaç tane de avantajımız vardı işte bu e, medya olarak gelmenin sağladığı, evet, avantajlarla işte padoklara girdik. Medyaların sadece erişebildiği yerlere gittik. E, güzel çekimler yaptık. E, şeyi görmek de çok güzel yani mühendislerin, takımların o motorlar üzerinde çalışması, an ve an her şeyin gözünün önünde gerçekleşmesi. Yağmur başlıyor hemen şey kuru lastikler çıkarılıp hemen yağmur lastikleri takılıyor. Sonra bir anda değiştiriliyor. Arabanın ağırlığı, motorun ağırlığı değiştiriliyor. İşte mühendisler televizyonda izliyor mesela ısınma turlarında. Diyor ki ya şöyle bir değişiklik yapsak daha iyi olacak. Hemen pite geri giriyor o motor. Hemen değişiklik yapılıyor. Geri biniyor, tekrar çıkıyor tura. Çok güzel bir deneyim.
Dayılar burada çok eğleniyor. İşte rodeo yapıyorlar ama dayı fazla dayanamadı, düştü.
Evet, günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Geldik. Sonunda yarış günü. Şu an Moto iki antrenman yapıyor. Sesleri geliyordur. Saat daha sabah dokuz.
dokuz aynen. Ama V I P'nin sabah akşamı olmaz.
Olmaz olmaz. Şu an Moto ikiler hala ısınma turlarında. Ee, biz de bu anı sizle canlı canlı paylaşmak için şu an Instagram'dan canlı yayın açıyoruz. Evet. Arkadaşlar gelin. Eğer bizi Instagram'dan Anlatan Adamlar hesabından takip edebilirseniz bütün bunlara canlı canlı erişebilirsiniz.
Sonunda şimdi MotoGP başlayacak birazdan. Yaklaşık bir beş dakikası var.
Tribündeyiz. Yerimizi gösterelim.
Böyle. Güvenlik arabası da M iki. Şimdi yarıştan pek görüntü veremeyeceğiz büyük ihtimal. <laughs> Telif hakları dolayısıyla. Ama e, çıkınca bir yorum yaparız.
Ya sizi ama bence sizi yine de biz yani görüntüye doyuracağız yani.
Doyuracağız. Doğru.
Yani.
Evet.
Yarış bitti şu an arkadaşlar. Kim birinci, ikinci oldu?
Ee,
Sana bırakıyorum.
Marc Marquez birinci oldu arkadaşlar. Ee, zaten pole pozisyonunu da almıştı.
Aynen.
Folger de ikinci oldu. Folger zaten e, Alman ama böyle bir şey beklenmiyordu ikinci olması.
Evet.
Çok iyi bir sonuç aldı kendisi zaten. <laughs> Yarış sonunda baya, bayağı mutluydu yani.
Bir ara birinciliğe de çıktı.
Çıktı ama dayanamadı.
Sonra kaptırdı. Oldukça güzel bir hafta sonu oldu. Cem de tuvalete alıyor. <laughs> Herkesin derdi başka.
<laughs> Ben sizin çekim yaptığınızın farkında değildim. <laughs>
Bizi buraya getiren Motul Türkiye'ye, Mert Bey'e,
Yani ya genel olarak Motul Türkiye ekibine teşekkür etmemiz gerekiyor tabii ki.
Motul Türkiye ekibine. Aynen.
Bizi getirdiler, ağırladılar. Bize ya buraları gösterdiler, ilgilendiler.
Aynen.
Yani gerçekten hiçbir şeyimiz eksik olmadı.
Hiçbir şey. Bir de V I P girişlerimiz falan da ayarlamışlar. Her yere girip çıkabildik. Sizler için çekim yaptık bu sayede.
Evet. Onlar da sizler için bu mesela imza konusunda imza alırken yardımcı oldular. Sizlere bunları verebilelim diye.
Aynen.
Ee, o yüzden sizin adınıza da teşekkür ediyoruz. Kendi adımıza da teşekkür ediyoruz.
Bu MotoGP'de aldığımız ürünleri size hediye ediyoruz arkadaşlar. İki tane Ducati şapkası ve anahtarlığı, dört tane Aprilia motorlarının speklerinin bulunduğu ve sürücüler tarafından imzalı kartpostallar, oldukça güzel büyük kartpostallar. İki tane Motul şapkası hediye edeceğiz ve yanında stickerlar da göndereceğiz. Toplamda sekiz kişiye bu ödülleri dağıtacağız arkadaşlar. Çekilişe katılmak için kanalımıza abone olmanız, Instagram'dan bizi takip ediyor olmanız gerekiyor ve aynı zamanda bu videoyu da herhangi bir sosyal medya hesabınızda paylaşmanız lazım. Instagram'a bir tane post koyacağız bununla ilgili. Siz de altına yorumlar yazacaksınız. Bu kişileri de Instagram canlı yayını açacağız ve o sırada tamamen rastgele sayılar bilgisayara ürettirip bu kişiler arasından rastgele bir şekilde seçeceğiz ve ürünlerini göndereceğiz. Bu videoyu da izledikten sonra beğendim tuşuna basmayı, aşağı yorum yazmayı ve videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.